Evet, kayıttayız. Merhabalar. Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi tanıtım videosuyla karşınızdayız. Adana'daki diğer üniversite diye özetleyebilirim burayı. Daha önceden daha küçük bir üniversiteydi. Şimdi kampüsleşti ve büyüdü. Ee, yeni eğitim öğretim yılında burayı kazanacak arkadaşlara kolaylık olsun diye bu da videoyu çekmeye çalışıyorum. Bu arada e, yeni bir kamera aldım. İçerikler üretmeye çalışıyorum. Benim için de bir deneyim oluyor bu videolar. Onun için böyle insanların işine yarayabileceğini düşündüğüm ve kendi hayatımdan paylaşımlar yapabileceğimi düşündüğüm videoları çekmeye başlayacağım. Çekmeye başladım daha doğrusu. Bu da onlardan bir tanesi. Hem size faydalı olsun hem de bana deneyim olsun diye yaptığım işler bunlar. Eğer yararlı olursa devamı gelebilir. Başka üniversitelerin de tanıtımı gelebilir. Şimdi eğer Adana'da Alparslan Türkeş Üniversitesi'ni, Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni eski adıyla kazandıysanız, Adana'daki diğer üniversiteyi kazandığınızı öncelikle bilmeniz gerekiyor. Adana'nın asıl üniversitesi, yani daha doğrusu Adana'daki akla gelen üniversite Çukurova Üniversitesi. Burası birazcık daha şehirden uzak, birazcık daha dediğim gibi ikinci üniversite gibi, evet öyle düşünmeniz de fayda var. Ulaşımı biraz daha zor, kalacak yer bulması bence biraz daha zor vesaire. Tabii ben Çukurova'da eğitimimi tamamladığım için böyle düşünüyor olabilirim. Belki de buranın öğrencileri burasını daha çok seviyor olabilir. O karar tamamen size kalmış. Şimdi e, üniversitenin kapısından girdik. Bu arada önce ulaşımla başlayalım, değil mi? Daha şey olur, daha doğru olur. E, ulaşım Çukurova Üniversitesi'ne çok yakın aslında. Ama oraya gelen otobüslerle vesairelerle buraya gelme durumunuz var gibi yok gibi. Belediye otobüslerinde var bu. Şehrin içinden buraya belediye otobüsleri geliyor. Özel otobüslerin gelip gelmediği konusunda bir fikrim yok. Saatleri çok düzenli değil. Ee, ama be- belediye otobüsleri yüz altmış numaralı, yüz ellili bir numara, yüz yirmi bir gibi bir numara buraya geldiğini biliyorum. Onlarla gelebilirsiniz. Otobüsle kampüsün içerisine kadar giriyorsunuz. Şimdi bir tanesi geçti zaten yanımızdan. Mesela bu yüz yirmi birdi. E, kampüsün içerisine kadar bununla dolaşabiliyorsunuz. İçerisinde bununla dolaşabiliyorsunuz. Şu anda neredeyiz? Kampüsün giriş kapısından, ana nizamiyeden girdik. Hemen birazcık ilerideyiz e, bu anlamda. Girer girmez sizi böyle inşaatlı yerler var. E, görebiliyor musunuz? Arkamda bir inşaat var. Böyle ıssız bir ortam var burada. E, zaten yeni e, birçok bölüm, birçok fakülte inşaat halinde bu anlamda. E, bazıları bitmiş durumda. Şimdi birazdan hepsini gezeceğiz. E, Nizamiye'den e, şeye, Eğitim öğretimin olduğu yere yürüme mesafesi birazcık fazla bence. Hemen şu anda ilk bina diye durdum ama burada inşaatmış burası da. Bu arada burada inşaat devam ediyor. Bitmek üzere gibi. Belki siz geldiğinizde bitmiş olacaktır. Ee, girişi de göstereceğim çıkarken daha sonra. Şimdi bölümlerin olduğu, yemekhanelerin olduğu, sizin işinize yarayabileceğini düşündüğüm yerlere doğru gezmeye başlayalım. Bu böyle bir giriş anons gibi olsun. Ee, bu arada tekrar etmekte fayda görüyorum. Ben bu videoları şu anda bir tür deneme test gibi yapıyorum. Bunların hepsi bir tür test. Kamerayı test ediyorum, mikrofonu test ediyorum, kendimi test ediyorum. Kameranın önünde konuşabilme becerileri kazanmaya çalışıyorum. Ee, başlamadan önce çok kolay geliyordu, emin olabilirsiniz. Şimdi çok zor geliyor, çok e, şey geliyor. Tekrar ediyor muyum, heyecanlanıyor muyum bilmiyorum. Böyle değişik e, duygular içerisindeyim. E, ama daha iyi olacağını düşünüyorum. Eğer destek olmak isterseniz e, bunları yapmaya devam etmem konusunda, yani sosyal medyada, YouTube'da nasıl destek olunuyor biliyorsunuz. Bunları söylemek de çok istemiyorum. İşte abone olmak, belki beğenmek, yorum yapmak. Yorum yapmak çok önemli. Bu, bu tür videoda, bu videoda özellikle aşağıda benim eksik bıraktığım şeyleri tamamlamak e, ya da eksik bıraktığım şeyleri sormak şeklinde hem kendi faydanıza hem benim faydama yorum yaparsanız ben de elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım. Şimdi e, Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni gezmeye başlayalım. Adana'daki diğer üniversite. Evet, şimdi şöyle bir durağa geldik. Burası otobüs duraklarından bir tanesi. Ee, yine sanırım burada da bir daire var. Böyle bir daire çiziyor şu yol. Kampüsün etrafında, şu ana binaların etrafında. Burası ana binalar gibi böyle bir durak var. Burada indiğinizde sizi şöyle iç, içeri doğru şuradan devam ediyorsunuz. Ee, şöyle şu tabelalardan rektörlük, merkezi kafeterya ve otopark diye. Burada M bir, M iki, M üç blokları var. Bunlar sanırım derslikler daha çok. E, hocaların odaları da buralarda olabilir. E, kafeterya var. Şöyle bir meydan gibi, çarşı gibi bir yeri var. E, zaten yaklaşık şimdilik buradan ibaret. Etrafta başka inşaatlar var. E, onlar da bittiğinde farklı bölümler vesairelerde, farklı yerlerde olabilir gibi bir durum söz konusu burada. Şöyle meydana doğru şimdi ilerleyelim. Bu arada bu üniversite ile diğer üniversite Çukurova Üniversitesi ile ilgili biraz bahsetmek lazım. Videoyu açarken de söyledim. Burası diğer üniversite gibi düşünebilirsiniz. Ee, bu ne demek?
Yani Adana'da üniversite okuyorum dediğinizde burası pek akla gelmiyor. Dediğim gibi önceden küçük bir yerdi. Şimdi biraz daha büyüdü. E, kampüsleşti vesaire. E, yani kampüs yeşil, güzel ama böyle bir biraz ıssızlık hissi var. Hiçbir yerde değilmişsiniz gibi bir his var burada. Ayrıca ev tutacaksanız burası Sarıçam'da. Ee, yani Sarıçam'dan ev tutarsanız buraya yakın olabilirsiniz. Ya da burası zaten ıssız, ben böyle daha merkezi bir yerde ev tutayım derseniz de baraj yolu, beyaz evler vesaire gibi yerlerden ev bakabilirsiniz. Şöyle meydanı var, oraya doğru geçelim. Şöyle, burası ne tam bilmiyorum. M bir bloğun önüne geldik. Rektörlüğe geldik. Şöyle göstereceğim. Şu bina rektörlük. Şöyle. Enstitüler vesaireler de burada bildiğim kadarıyla. Şöyle. Buraya M bir, ilerisi M iki sanırım. M üç vesaire gibi devam ediyor. Şurada, şuradan girersek şöyle bir meydan var. Burada şu kafe, karşıda bir Karibu kafe gibi bir kafeterya var. Şimdi merkezi yemekhane diğer tarafta, onu da göstereceğim. Burada hemen bahsettiğim şey, inşaat devam ediyor. Görüldüğü üzere. Evet, inşaat böyle. Burada bir kafemiz var. İnşaat devam ediyor. Şu inşaatın arkasında bir yerler var. Orayı göstereceğim. Oraya doğru geçerken de bahsetmeye devam edeyim. Ee, şimdi aslında Çukurova Üniversitesi'nin ilerisinde bir yer. Çok yakın aslında. Yani ne kadar? beş kilometre var mıdır? Ee, olabilir belki beş kilometre civarı buranın mesafesi. Birbirleriyle mesafesi. Ee, fakat yani ulaşımı birazcık sıkıntılı yani. Sadece belediye otobüsüyle gelebilirsiniz ya da e, kendi aracınızla gelebilirsiniz. İşte kampüsün dışından yaya çıktığınızda yapabileceğiniz pek bir şey yok yani. Bir ıssızlığın ortasına çıkıyorsunuz gibi. Bu arada bu kafe güzelmiş. Daha önce gelmiştim buraya ama bu kadar düzgün değildi. Şu anda biraz daha iyi. Şöyle göstereyim. Mesela şu karşıda gördüğünüz yer şurası. Şurası, parmağımı görebiliyor musunuz? Şurası zaten Balcalı Şehir Hastanesi ve Çukurova Üniversitesi bu arada. Onu da göstermiş olalım. Böyle devam edelim. Şimdi Şuradan daire çizip aynı yere geri dönüyorsunuz. Yine burası da Çukurova gibi. Her şeyi Çukurova ile kıyaslıyorum ama hani buranın asıl üniversitesi gibi, yani akla gelen üniversite orası olduğu için hani belki de e, burayı kazandığınızda orayla siz de kıyaslayacaksınız o anlamda. Hani o anlamda ben de söylüyorum. Burada şöyle bir yerleşke daha var. Burada bazı hocaların odası burada. Bir ara yabancı diller buradaydı. Onun binası açıldı mı, açılmadı mı emin değilim. Böyle bildiğim kadarıyla ama onlar kendi binasına geçti. Şöyle inşaat devam ediyor. Gösterelim. Evet. Şimdi geri döneceğiz. Aslında hemen hemen bitti gibi ama ben yine de detay vermeye çalışacağım. Merkezi kafeteryayı göreceğiz. Merkez blokları göreceğiz. M bir, M iki, M üç diye bahsettiğim. Zaten bu kadar. Bu arada sağlık birimi buradaymış mesela. Bakın dönerken burayı da görmüş olduk. Şurası. Şimdi şöyle tekrar meydana geldik. Ee, burası bir kantin. M bir bloğunun içindeki kantin. Burası kütüphane bu blokta bu arada. Şu az önce geçtiğimiz yerden ya da şuradan girişi var. Buradan girip alt katına indiğinizde kütüphanesi var. Çok büyük değil ama aradığınız birçok şeyi bulabilirsiniz. Şöyle gösterirsek içeriye doğru da. Burası böyle kantin. Şöyle hemen yanı M iki blok. Şöyle iki blok arasında şu şekilde geçişler var. Bu arada bu taraf yemekhane. Şöyle döndüğümüzde hemen sağ tarafı M bir M iki blokların sağ tarafı yemekhane. İçinde küçük bir hobi gibi bir yer var. Hoca yemekhanesi ve öğrenci yemekhanesi yan yana. Sağ tarafı hoca, sol tarafı öğrenci. Eğer siz öğrenci olarak buraya gelirseniz sol taraftan yemeğinizi yiyebilirsiniz. İlk başta sanırım nakitle vesaire yemek konusunda yardımcı olurlar. Ama sonrasında kartınızla gibi düşünebilirsiniz. Şurada şöyle güzel bir gölgeli yol yapmışlar. Biraz bana beton gibi geldi ama yine de güzel. Orayı da göstereyim ve gölgeden yürüyelim. Bu arada M üçe doğru. Burası da öğrenci yemekhanesinin öğrenci girişi.
Şehir içinde diyor, sol şey orta şeritten gider diyor ambulans diyor. Ya da, ya da soldan gider.
Şöyle bir Roma tarzı gölge yürüyüş yolu. Burada da bu arada bilgi olarak paylaşalım. Burada da muhtemelen kampüs içerisinde e, sigara vesaire gibi ya da şöyle hani birçok şeyi bulabileceğiniz bir market yoktur. O yüzden e, buraya gelirken bu arada şuradan gidelim. M üçü göstereyim.
Yürüyüş yolundan gidersek pek bir şey göremeyeceğiz çünkü. Hı. Market vesaire yoktur. Ee, market ihtiyaçlarını gelirken mutlaka edinin çünkü yakında da yok. Yani zaten kampüs girişine yürümek bile e, zor. Hani oradan markete de yürümek bayağı bir mesafe söz konusu. Bu arada M üçte burası. Girişi buradan. Bu binaların üçünün de birbirine bağlantısı var sanırım. Ee, ama ayrı ayrı binalar gibi düşünebilirsiniz. Burası da şöyle yine otobüsten inebileceğiniz başka bir yer. Ve yabancı diller burada. Şimdi yabancı dilleri göstereceğim. Taşınmışlar dediğim gibi binasına. O az önce yerleşke olarak gösterdiğim yer sanırım başka bir geçici kullanıma tahsis edilmiştir. Bazı hocalarınızı orada bulabilirsiniz. Bazı derslerinizi orada yapabilirsiniz. Ee, kendi yeriniz açılana kadar. Çokça dediğim gibi inşaat var. Ee, bittikçe kendi yerlerinize geçiyorsunuz. Şöyle bir burada bir unlu mamuller yeri var. Şurası yabancı diller bölümü. Yadyo diyebilirsiniz. Ya da Yabancı Diller Yüksekokulu. Yabancılar için de Türkçe öğretilen yer aynı zamanda dil okulu. Yani hazırlık okuyacaksanız vesaire buraya geliyorsunuz. Yabancı olarak ya da Türk olarak hazırlık okuyacaksanız buraya geliyorsunuz diyebilirim. Şöyle birazcık gösterelim. Tenis kortları var. Toprak kortlar var. Bir halı saha gibi bir yer var. Basket sahaları var. Buranın ne olduğunu çok anlayamadım. Yüzme havuzunu gibi düşündüm ama küçük yüzme havuzu için sanki de. Neyse. Böyle. Evet, bu kadardı. Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi bu kadardı. Eğer kazanıp da buraya geldiyseniz başarılar diliyorum. Ee, öyle. Adana'da iki tane üniversite var. Birisi Bilim ve Teknoloji, birisi Çukurova. Daha büyük olan, daha merkezi olan, e, üniversite yaşamının oturduğu üniversite Çukurova Üniversitesi. Burası daha yeni. Zaten gösterdim bir sürü. Daha inşaatlar devam ediyor vesaire. Ee, yani daha oturacaktır burası da. Ama tabii yeni üniversitenin avantajı var, dezavantajı var. Yeni kampüsün avantajı var, dezavantajı var. Böyle yani yazmadan bilirseniz bazı şeyleri iyi olur. Ya da yazdıktan sonra merak ediyorsanız kazandığım yer neye benziyor, nasıl bir yere gideceğim vesaire gibi yine bu videoyu izleyebilirsiniz. Ee, şöyle tekrar şu yürüyüş yolundan geri dönerken birazcık şeyler anlatabilirim sanırım. Ee, Eğer Adana'ya geliyorsanız üniversite okumaya başka bir şehirden, önceden bilmeniz gereken bazı şeyler var. Burada eğitim öğretimin ilk iki ayı ve son iki ayı cehennemde yaşadığınızı hissedebilirsiniz. Çok sıcak olacaktır. E, dersleriniz çok zorlar, zorlayacaktır sizi bu anlamda. E, o yüzden belki tatillerinizi, işte gelişinizi, gidişinizi vesairesinizi buna göre ayarlayabilirsiniz. Kışın devamsızlığınızı kullanmamaya çalışın. Yazın o sıcak zamanlarda çok ihtiyacınız olacaktır. Ondan sonra e, vizelerinizi sağlam tutmaya çalışın bence. Çünkü e, bahar dönemi için söylüyorum bunu. Vizelerinizi sağlam tutmaya çalışın. E, finalde, baharda e, birazcık sıcak gerçekten bunaltıyor burada. Ondan sonra kışlık çok bir durumu yok buranın. Yani kışlık çok abartmayın. Ee, yani baharlık, kışını bile baharlık gibi düşünebilirsiniz. Evet, yani so- çok soğuk olduğu, üşüyen birisi için soğuk diyebileceğimiz zamanları da var. Ama e, çok uzun değil. Evet, tekrar bu Roma yolundan Aristoteles gibi yürüyoruz. Ankara, İstanbul ve bölgesinden Konya'ya hızlı trenle, sonra oradan da Adana'ya yavaş trenle gelebilirsiniz. Hem daha ucuz olacaktır, hem de daha bence konforlu bir yolculuk. Tabii bu tercih meselesi. Havaalanı da var. Uçakla da geliyor olabilirsiniz. O zaman tabii her şey çok daha kolay olur ama e, maddi anlamda, fiyat anlamında birazcık yüksek olacaktır. Otobüs yolculuğu ben sevmediğim için önermiyorum ama tabii bu seçenek de var. E, havaalanına inerseniz yine buraya gelmek için de önce şehir merkezine gelirseniz daha kolay alternatifli ulaşım seçenekleri ortaya çıkabilir. E, havaalanından belediye otobüsü de olabilir. yüz yirmi bir ya da yüz elli bir numaralı. Orada sorarsanız belediye otobüslerine vesairelere direkt buraya geliyor olabilirsiniz ama zaten havaalanından ya da otogardan direkt okula gelmeyeceğinizi düşünüyorum. Belki önce e, işte kalacağınız yer yurt. Eğer Gençlik Spor Bakanlığı'nın yurdunda kalıyorsanız Çukurova Üniversitesi yurtlarını anlattığım kısma, o videoya dönüp oradan bakabilirsiniz. E, ya da evde kalıyorsanız da gideceğiniz yere ona göre ulaşabilirsiniz. E, ama havaalanından ve otogardan önce bir kendinizi şehir merkezine atın. Oradan direkt gideceğiniz yere e, zorlamayın bence. Çünkü oradan her yere ulaşım yok. Önce bir şehir merkezine gelin. Şehir merkezinde bir ne bileyim belki bir şeyler atıştırıp vesaire oradan araştırmanızı yapıp gideceğiniz yere geçmek için e, şey yapabilirsiniz, hareket edebilirsiniz. Bu şekilde.
Evet, tekrar başladığımız yere döndük. Ben artık kapatıyorum. Dediğim gibi e, takip edip, yorum yapıp, beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Böyle videolar yapmaya devam etmeye çalışacağım.